Hepimiz hayatımızın bir döneminde düşeriz, hata yaparız, beklediğimiz sonucu alamayız. O anlarda içimizde büyük bir hayal kırıklığı oluşur. İnsan zihni çoğu zaman başarısızlığı son nokta olarak görür. Oysa başarısızlık, sandığımız gibi bir bitiş değil, çoğu zaman yeni bir başlangıcın kapısıdır. Dünyanın en büyük keşiflerine, en parlak buluşlarına, en unutulmaz eserlerine imza atan insanlar bile defalarca tökezlemiş, reddedilmiş, yanlış yapmışlardır. Onları farklı kılan şey, düştüklerinde orada kalmamalarıdır. Ayağa kalkmayı, ders almayı ve yeniden denemeyi öğrenmişlerdir. Başarısızlık bize sadece yanlışlarımızı değil, doğruya giden yolu da gösterir. Bir hatanın aslında gelecekte bizi daha doğru bir adım atmaya yönlendirdiğini anladığımızda, başarısızlığın bir düşman değil, değerli bir öğretmen olduğunu görürüz. Başarısızlıkla yüzleşmek, içimizdeki gücü keşfetmemizi sağlar. Bir sınavdan kalmak, işte hata yapmak, ilişkide yanlış adımlar atmak ya da bir hedefi gerçekleştirememek ilk bakışta yıkıcı gibi gelir. Ancak biraz geriye dönüp baktığımızda, yaşadığımız bu tecrübelerin bizi olgunlaştırdığını, daha dirençli kıldığını fark ederiz. İnsan en çok zorlandığı yerlerde güçlenir. En çok düştüğü yerde yeniden ayağa kalkmayı öğrenir. Bu yüzden düşmekten, hata yapmaktan korkmamak gerekir. Çünkü her düşüş bize yeniden ayağa kalkmayı, yeniden denemeyi ve daha bilinçli adımlar atmayı öğretir. Hayatta büyük değişimlerin, büyük devrimlerin, büyük başarıların çoğu aslında küçük adımlarla başlar. Çoğu insan bir anda mucizevi dönüşümler bekler. Bir günde değişmek, bir gecede başarılı olmak ister. Ama gerçek yaşamda kalıcı başarılar sabırla atılan küçük adımların sonucudur. Her gün biraz çalışmak, her gün biraz ilerlemek, her gün küçük bir alışkanlığı değiştirmek uzun vadede büyük bir dönüşüm yaratır. Küçük adımlar önemsiz gibi görünür ama tıpkı bir damlanın taşı oyması gibi sabırla tekrarlandığında dağları yerinden oynatabilir. Düşünün, bir kişi her gün sadece 5 dakika kitap okusa, yıl sonunda yüzlerce sayfa bitirmiş olur. Bir insan her gün biraz yürüyüş yapsa, bir süre sonra sağlığına bambaşka bir katkı sağlar. Başlangıçta küçük ve basit görünen adımlar sabır ve süreklilikle birleştiğinde gözle görülür büyük sonuçlara dönüşür. Küçük adımların gücü bize şunu öğretir: Mükemmel başlangıçlar değil, istikrarlı ilerleyişler hayatı değiştirir. Her gün atılan minik bir adım, geleceğin büyük başarısını hazırlayan görünmez bir tuğladır. İşte tam da burada alışkanlıkların rolü ortaya çıkar. Alışkanlıklar hayatımızı şekillendiren görünmez zincirlerdir. İyi ya da kötü fark etmez, her gün tekrar ettiğimiz küçük davranışlar kim olduğumuzu belirler. Sağlıklı beslenmek, düzenli uyumak, spor yapmak, öğrenmeye zaman ayırmak gibi iyi alışkanlıklar bizi hedeflerimize yaklaştırır. Tam tersi, ertelemek, düzensizlik, tembellik ve kötü alışkanlıklar ise bizi yavaş yavaş geriye çeker. Başarı da, başarısızlık da aslında alışkanlıklarımızın toplamıdır.
Bir insanın kim olduğunu görmek istiyorsanız günlük alışkanlıklarına bakın. Çünkü onlar geleceğin aynasıdır. Alışkanlıklarımız karakterimizi, karakterimiz ise kaderimizi oluşturur. İyi alışkanlıklar edinmek başta zor olabilir. Disiplin ister, sabır ister. Ama bir süre sonra bu davranışlar otomatikleşir ve hayatımızın bir parçası haline gelir. Tıpkı sabah dişlerimizi fırçalamak gibi düşünmeden yaptığımız eylemler haline gelir. İşte bu noktada alışkanlıklar bizi yönetmeye başlar. Eğer doğru alışkanlıklar edinmişsek, hayat bizi doğru bir yöne taşır. Eğer yanlış alışkanlıklar edinmişsek, farkında olmadan yanlış bir yolda ilerleriz. Bu yüzden hayatın sırrı aslında üç şeyde gizlidir. Düşmekten korkmamak, küçük adımları küçümsememek ve alışkanlıklarımızı bilinçli seçmek. Başarısızlık bizi eğitir, küçük adımlar bizi ilerletir, alışkanlıklarımız ise bizi şekillendirir. Sevgili dostlar, unutmayın ki hayat yolculuğunda asıl mesele kusursuz olmak değil, öğrenerek ilerlemektir. Düştüğünüzde orada kalmayın, yeniden kalkın. Küçük adımlar atmaktan vazgeçmeyin, çünkü küçük adımlar birleştiğinde büyük sonuçlara dönüşür. İyi alışkanlıklar kazanın, çünkü onlar geleceğinizi inşa eder. Bugün kendinize bir söz verin. Hangi konuda düşmüş olursanız olun, yeniden kalkın. Hangi konuda ilerleyemediğinizi düşünüyorsanız küçük bir adım atın. Hangi alışkanlığınız sizi geriye çekiyorsa onu değiştirin. Çünkü yarın değil, bugün attığınız adımlar geleceğinizi belirleyecek. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu sözler sizde bir ışık uyandırdıysa kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki motivasyon yolculuğunda görüşmek üzere.